Selamlar. New World'e büyük bir eklenti paketi geliyor. Eklenti içerisinde neler var onları inceleyeceğiz. Sonrasında New World Developer ekibi kısa bir soru cevap yapmış. Orada neler sorulmuş onlara bakarız. Bir de kısa bir yorumumu yapacağım. Aşağı yukarı üç senedir New World oynayan biri olarak fikirlerimi paylaşacağım. Bu eklentiler New World'ün canlanmasına yol açar mı? Eski hype'ını yakalar mı? Yoksa New World yavaş yavaş kapanışa mı gidiyor? Bunları konuşuruz. İlk olarak neler geliyor? Kısaca bir bakalım. Gear score artışı geliyor. yedi yüz yirmi beşe yükseltiyorlar. Eşleşme sistemine güncellemeler geliyor. Crossworld Arena geliyor. Cutlass Cay'deki mobların seviyesini yükseltiyorlar. Artık herkese açık bir bölge olacak. Büyük ihtimalle faction bölgesi olmayacak. Yani hiçbir faction gidip kalesini o bölgeye kuramayacak. Ve P V P aktif olanlar bu bölgeye girebilecek. Umarım Open World, e, P V P tarzı bir şey yaparlar. O bölgeyi birazcık geliştirip değerli maden ve materyaller toplanacak bir yer haline getirirler. Rekabet ortamı olur. Neredeyse her M M O R P G oyunda bu tarz bölgeler mevcut. Oyuncular bu tarz bölgeleri seviyorlar genellikle. Oyunu daha canlı tutuyor. Performans sorunlarını gidermişler. F P S sorunları yaşamayız artık. P V E kombatlarında iyileştirmeler yapmışlar. Oyunu yüzme getiriliyor. Belki Guild Wars'taki gibi denizin içerisinde etkinlikler getirirler. Etkinlikten kastım savaş mekaniklerini denizin içerisinde kullanabiliriz. Henüz bunun hakkında detay açıklamadılar ama, eee, bunun bu sezon gelmesi çok zor. Belki ilerleyen sezonlarda görürüz. Cross platform geliyor. Konsol ve P C oyuncuları beraber oynayabilecek. Ve benim için en güzel etkinliklerden biri Fresh Server geliyor. Ben de Fresh Server'ın gelmesiyle birlikte tekrar oyuna devam edeceğim. Bunların haricinde oyuna başlangıç yerindeki görevler birazcık değişiyor. on kişilik yeni bir raid geliyor. Yeni bir P V P bölgesi geliyor. Bir kişilik solo boss ve bir kişilik dungeonlar geliyor. Bunların hepsi on beş Ekim'de geliyor. Şimdilik, eee, gelenler bunlar. Tarih yaklaştıkça detay verecekler zaten. Bu gelen büyük yama ücretsiz oluyor ama sadece temel oyuna sahip olan arkadaşlar buradaki saydığım hiçbir eklentilerden faydalanamayacak. altmış levelde ve altı yüz yirmi beş gear'da kalmaya devam edecekler. Sadece Rise of Angry D L C'sini satın alanlar bu eklentiden faydalanabilecek. New World temel oyunun fiyatı otuz dokuz dolar. Rise of Angry ile alırsanız eklentiden faydalanmak için yetmiş dolar ödemeniz gerekiyor. Ama önerim, oyuna ve eklentiye sahip olmayan arkadaşlar şimdi satın almayın. Kesin değil ama New World genellikle patch dönemlerinde oyuna ve eklentilerine yarı yarıya indirim getiriyor. Bence bekleyin, o dönem alıp fresh start, e, verirsiniz. Şimdi bir de developer ekibinin soru cevap videosuna bakalım. Hepsini izletmeyeceğim size. Boş beleş çok fazla soru var. İçinde, e, önemli olan soruları ve cevapları kestim. Hızlıca çevirip aktaracağım sizlere.
İlk soru, mevcut bir oyuncuysam on beş Ekim'de beni neler bekliyor?
So we just had our exciting announcement of New World Aeternum, and we've seen a lot of questions from you.
Rise of Angry D L C'sine sahip olanlar bu eklentiden faydalanacak.
So this is really addressing to you, the P C players' questions.
Temel oyuna sahipseniz sadece birkaç tane güncellemeyi alacaksınız.
Rather than us pull each question out like we normally do, there were so many, we just thought we'd aggregate them down into, into smaller subsets so we could answer as many as possible and make sure we get as much information.
Birkaç tane güncelleme dediği muhtemelen birkaç görev eklendiyse altmış levelden önce onları görebilirsiniz. altmış level altı trial bosslar varsa onlardan faydalanırsınız.
So good news, Chuck's filling in for Morgan today, so you won't be hearing us yell at him, we'll be yelling at Chuck.
Kısaca Angry Earth, e, eklentisi almanız lazım. on beş Ekim'de P C oyuncuları neler bekliyor diye sormuşlar.
You're on, Chuck. All right.
Cutlass Cay artık açık bir bölge olacak P V P için.
Why aren't communications more P C focused, given it's P C audience who has been told to wait for June?
on kişilik yeni bir raid, bir v bir trial bosslar, başlangıç seviyesinde değişimler, sahil bölgesine yeni N P C'ler eklemişler.
First announcement on June seventh was really important that we had a very clear announcement about the new release.
Hikaye anlatma şekillerini değiştirmişler.
You have to remember, a lot of people have never heard of New World.
Sinematik modda N P C'lerle konuşacağız.
They don't know what it is, so for us to get it out there now with a nice, clear message to As an existing New World player, what is my experience on Yeah, so if you're
Büyük ihtimalle sinematik modda N P C'lerle konuşma ve sahil bölgesindeki yeni N P C'leri temel oyuna sahip olan arkadaşlar da görecek. Bu sizin için ne kadar önemli bilmiyorum ama bu da R P G olma yolunda New World için büyük bir adım.
um, when this you'll get all content of Rise of Angry Earth Um,
Sonraki soru, e, New World neden M M O R P G değil de R P G deniliyor? New World'u hala oynadığınız gibi oynayabilirsiniz.
you will get so um, we've made Crossworlds.
Hikaye ve kamera çekim metotlarımızdan dolayı böyle diyoruz. Konsollarda R P G modeli daha popüler olduğu için kendimizi oraya doğru itiyoruz.
Um, and we've done optimizations across the game uh, P C players to benefit from, which
New World Aeternum, e, ayrı bir oyun mu diye soruyorlar. Hayır, New World'ün devamı. E, bu arada çok fazla solo oyuncu için içerik getirdiler. Hatta bugünden sonra yatırımlarını sadece solo oyunculara yapacaklardır büyük ihtimalle.
You have these amazing soul trials that you get throughout the
on beş Ekim'e kadar patch veya başka bir şey gelecek mi? Şu anda odak noktamız on beş Ekim.
that over.
Harika bir sürüm için çalışıyoruz.
Now we've made it an experience for solo three a day, you get
Kısaca etkinlik, ee, ve event düzenleyecekler ama patch veya yeni bir eklenti gelmeyecek. on beş Ekim'e kadar bu şekilde devam.
so that they are.
Rise of Angry D L C'sine sahip olmayan oyuncuları neler bekliyor?
You mentioned performance improvements.
İçeriğin tamamına erişemeyecekler. Binek ve sal gibi şeylere de erişemeyecekler. Sal da geliyormuş bu arada. Ee, ve tabii ki gear artışına da.
And not
Ama yeni hikaye anlatımına, performans iyileştirmelerine, hata düzeltmelerine erişebilecekler temel oyuna sahip olan kişiler demişler.
You can still play Aeternum the way you've always played it. Because of all the changes we've done to the storytelling, the way we tell the story, the way our camera and combat in the world,
New World on beş Ekim'den sonra güncellemeler almaya devam edecek mi? Normal sezon ritimlerine döneceğiz. Eklentiler gelmeye devam edecek ve yeni sezonlar da gelmeye devam edecek.
we're genre, but this pushes us solidly into the R P G, more well-known on.
Ee, ve son olarak yol haritanız nedir? Medlifier etkinliğini yayınlayacağız.
Is New World Aeternum a game?
Birkaç yama gelecek on beş Ekim'den sonra da iki bin yirmi beş yol haritasını yayınlayacağız.
No, uh, it is update to
Şimdilik açıklanan bilgiler bunlar.
Is New World closing down and launching as a single player?
Hızlıca birkaç yorumumu yapıp videoyu bitireceğim. Bazı yabancı New World yayıncılarını izledim.
New World is not down.
Marjinal olacağız diye çok fazla eleştirel yaklaşmışlar.
Uh, your experience will continue. Um,
Ben de New World'un nazilini yapıp çok olumlu ilerlemeyeceğim.
is definitely a lot of opportunity for solo experience that's coming with this.
Eksiklikler var benim gözümde de ama çok fazla olumsuz da yaklaşamam. Güzel ilerleme kat etmişler. Konsola getirmeleri oyunu çok fazla canlandıracaktır.
Um, we have the updated main story quest line that you've all seen, where you can now go through it without required,
Hatta yeni gear getirdikleri zaman anlık oyuncu sayısı yüz yirmi K olmuştu. on beş Ekim'de bu sayıyı çok daha rahat geçeceğini düşünüyorum.
Uh, and now we have the
Olumsuz baktığım taraf da ben oyunu ücretsiz yaparlar.
solo trials.
Öyle olmasa bile ne Angry Earth D L C'sini ücretsiz sunarlar diye düşünüyordum.
So that's something that now, like from beginning to end, if you choose to, you can we still have no group, still a big
Ama öyle olmamış. Ee, ücretsiz sunsalardı oyunu çok daha fazla anlık oyuncuya sahip olurlardı ve ses getirirdi bayağı.
it's not
Optimizasyon sorunlarını çözmeleri oyuncular için çok iyi bir durum.
Will we lose characters and progress?
Bunlar haricinde ekleyebileceğim başka bir şey yok. Ee, on beş Ekim'de Fresh Server'la birlikte ben de tekrardan oyuna başlayacağım.
You played and it's endgame, you can jump right into that endgame.
New World ile ilgili içerikler paylaşmaya devam ederim o günde.
If you want to start a new character, you can.
Sizin beklediğiniz neler vardı? Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi aşağıda belirtirsiniz.
Your old character jump right into.
Konuşup tartışırız. Abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi bayramlar.